567 abonem var.
Oo 500.
500, 573 pardon. 573.
Video çekiyor muydun sen önce?
Ya 7 ay oldu uzun. Yok. En sonki tanışma videosu attım zaten YouTube'a. Başka dağıtmamışım.
Tuttum o video.
Ha, 38 izleme var onda.
Azmış ya.
Oğlum ne? Daha yeni yeni.
Zaten böyle böyle başladı YouTube'u.
Yani
Aynen değil mi? Böyle böyle oldu.
mecbur.
Atlasana abi.
Sende bu var mı?
Sen, senin de.
Onlar bizden önce insinler. Böyle atlamamın sebebi biraz zorlaşsın.
He.
Zorlanalım, zorlanalım. Elimiz ısınır en azından.
Değil mi?
Gel.
Sen şu an kayıtta mısın?
Sağlam. Evet kayıttayım.
Kayıtta mısın?
Evet.
Tamam. Tamam.
Gel buraya.
Gelsene üst katta adam vardı.
Tamam bekle cam basıyorum.
Bas.
Üst katta nerede?
Buranın üst katında bak.
Tamam.
Bomba sallayacağım bir tane.
Ben
Burada ses veriyordu ama.
gördüm gördüm.
Salak mı?
Bir daha çıktı.
Ne? Duymadım ben.
Çabuk. Adamlar geliyor. Kayıt yükseldi mi de bayağı 5 oldu.
Gelsin. Ne 5 oldu be?
Tamam bende o.
Tamam sen git.
Tamam bende.
AVM'yi alıyorum.
Al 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 al.
i90 almayacağım ya. M4 oynayacağım.
Ay tabii ki de daha bağımsız güzel.
Adam içeride.
Üst kat. Üst katta değil mi?
Yok.
Gel burada 3x 3x var.
Var bende var.
Temizledik hadi gidelim. Araba bulayım mı?
Bir adam burada dolu. Doğru kaldırmaya adam gitmiş. Kaldırmaya adam gitmiş.
Yani inşallah. AVM ile vururum.
Aynen. Sen de. Sen bence şey yap.
Geldim. Ne yapayım? Sol yapamadım.
Altıncı komşu kölende hava
Sana geldi. Yedi bir tane.
evet. Hava.
Çok iyi temizledik. Adam geliyor süpürgeyle.
Hayvan ürettiği
Gerizekalı ama öyle.
No.
Red Zone. İçeri gir.
Harbi ya. Geçir içer.
Zaten yeni bir tane var.
Adam geldi, MS çıktı bir.
Sonra kovan komutanı var olsa.
Adam geldi bak. Adam geldi.
Gördüm.
Takipteyim onu.
Ben de geliyorum.
Gel.
Nerede?
Göremedim şu an ağaçlardan, dur. İleri gitti galiba. Nerede ki? Bence geri dönek, belki kaldırmaya gitmiş olabilir oralarda pusup.
Nerede? Şimdi gördüm. Suyundan nefret ediyorum. Taval onu aynen. Mermi atamadılar ya. Mi geldin? Yo, sen de gelmemiş. Geldin mi? Yo. Benle oyna. Yine ayrı oynamaya başladın ya.
Ben mi ayrı oynuyorum? Sen gelmiyorsun.
Ben fight arıyorum, fight.
Ben de fight arıyorum. Geldim. Gelmesen mi adam? Kendim tutuyorum. Gördüm orada.
Filan balon falan var burada.
Bakayım bende vardı büyük ihtimal.
Bunlar nereden? Hospital olabilir mi? Ben bir hospital fight'ına gibi bakacağım.
Olabilir. Gel gidelim.
Gel.
Benim tekerlek patlattı ya. Geliyorum. Araba bulsam değiştireceğim.
Gel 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 benimle gel, adam var, adam gidiyor.
Dur dur arabayı değiştireceğim. Lastiği pat. Geldim. Geldim. Nerede?
Gel böyle benimle gel, benimle gel.
Geliyor. Açıyor.
Evet.
Önümde.
Yakala onu, yakala onu.
Tamam önümde zaten.
Havada çarpacaktım da ona olmadı ya. Onu bırakma, geliyorum ben.
Geliyor. Tamam. Önümde. Önümde.
Gördüm gördüm. Bırak duracak. Aynen dediğim gibi. Dediğim gibi.
Ne kovaladın? Abi zombi evini oynayak mı? Orada adam vardı iki tane.
Orada değil. Karşıda.
Geldi.
Benim adamı kaldırmış. Sen niye sağdan?
Tamam tabii. Hı? Ne oldu ha? Ben niye sağdan?
Bunun bir adamı daha olacak.
Abi sen dörtlü mü açtın? Çekemedim.
Çektim. Zombiyi boş ver hadi.
Lan zombi var burada.
Evet. Boş ya, gel.
Kovalıyor pezevenk beni. Geldi.
Bana sala onu. Ben sana ne diyorum?
Watch out! We are number one.